Arkadaşlar merhaba. Discord adresimizde yine bir çekiliş düzenliyorum. İsteyen katılabilir. OXAK47 veriyorum. Yapmanız gerekenler burada yazıyor. Sadece Rust Repair sitesine girip kod girilme yerine paigo yazmanız ve buradaki tuşa basmanız yeterli. Arkadaşlar merhaba. Rust Repair sitesine girip oyunlar oynayabilirsiniz. Crash, Roulette, UPRG de olsun, Hile olsun. Bir sürü oyun çeşidi var içinde. Buradan gelip oynayabilirsiniz ve benim koduma girmek için de Claim Free Coins'e basıp oraya paigo yazarsanız çok mutlu olurum. İnsanlar diyor çekiliş yap, çekiliş yap. Discord adresimizde de çekiliş yapıyoruz. Fakat buraya Claim Free Coins'e paigo yazarsınız. Onu rulete gelip 500 atarsınız, katlarsınız. Direkt iteminizi çekersiniz. Bu kadar item alması kolay. İyi seyirler. Geldim.
Çok fight var kanka.
Neredesin?
Karakolun oradayım. Ağaç kasıyor.
Topu atmışlar buraya. Kanka Enes askeri tüneli kuralım. Çok kolay katlayacağız.
Kanka bence hiç askeri tünel şey yapmayak. Yukarıda Work 2 ev var.
Nerede? Bedava.
Oraya direkt geçek. Üstünde Gerosoid MP5 var zaten. Onları falan bırakayım. Veya MP5 alırız, katlarız. Work 2 de var.
Ben asker tünelde ben taktik biliyorum. Her videomda kanka öyle katlıyorum. İsterseniz katlayabiliriz. Her videomda, yani bütün videolarımda işe yarıyor. Yayınlarda da olsun. İsterseniz yapalım.
Deli fight var ya. Canın var mı?
Var.
Kaç? 100 mü?
88 de dolduruyorum.
Ha.
Var mı mermisi?
Var.
Gel şu AK'yi kesek. Ama iki kişi de, 3 kişi de.
Ha hemen AK kesek diyor ya. <laughs> Ya Engin var ya. Adam server'a girer girmez AK kesek diyor. Neredeydi ya o ev? Şurada bir yerdeydi. İnşallah oraya patlatmamışsındır. Benim o ev atacağım yere. Umarım. Ha orayı patlatmıyor, iyi.
Keselim soldakini. Keserim oğlum, gider lootlarsın tek kişiyse. Şuna bak, seçil atıyor lan, hayırdır.
Neredesiniz siz şimdi?
Kanki biz şeydeyiz, karakoldayız. M18 AK adam. Nerede kanka ev?
Ay, altımızda iki kişi var Engin.
Gördüm.
Arkada var. Şu eve ben bir kurulsam şuraydı galiba. Nereydi ya? Bize doğru geliyorlar lan.
Görmüş mü acaba? Görmüş kanka, bize geliyorlar. Çık çık Engin.
Keselim.
Kanka risk atmak istemiyor musun diye.
Yok gelmiyor.
Gördü ama oraya doğru.
Gördü evet. Takım atsana.
Tamam aşağıya.
Buradayım. Airdrop mu aldın sen?
Hı.
Bekle bak. Koordineli oynayalım. Şu evin oradaydı adam. Git bakayım bir önden. Koş koş sen koş.
Aşağıda kanka, surun yanında, surun sağında. Hazmat.
Adam ölmüş lan flash set. İki tane.
Lemon misiniz?
İki tane adam ölmüş Enes. Git aşağıda.
Nerede?
Aşağıda iki tane flash set ölmüş.
Bak şunu vur, şunu vur. Durursa. Al kanka şunu.
Öldüreyim mi?
Şunu al, şunu al.
Öldüreyim mi?
Şunu al.
Ona sıkıyorlar, bekle bekle bekle.
Al şunu. Tamam şunu al. Sülfür
Oğlum siz
Oğlum bunlar ne?
attım 2K.
misiniz lan?
2K erimiş sülfür kanka.
Tamam alırım onu, sen git sen git. Alırım ben onu, gel. Gel.
Yaratıyor da al.
Bekle şu evin arkasına geçeyim. Gel buraya.
Al yaratıyı.
Bunlar kesin
Al yaratı attım.
Bak bak hemen altta.
siz.
Git tut onu.
Tam yaratı attım.
Hazmet.
Adam orada adam. Bak lootluyor, lootluyor, lootluyor.
Gem 39 sıkıyor kanka. Bu ne yapıyor? Al.
Ne arayayım lan?
Arkadan gelebilir.
Arkadan
Öldü arka. Double.
helal, helal, helal.
Onu oynayalım, onu oynayalım. Kaçıyorum bir tık.
Bunun silahı nerede? Burada. Kumaşın var mı? Al şırınga atayım, al. Kumaşın var mı? Şırınga basmayayım.
Al. Şunlara bas. Arkadan biri gelecek bu. 20 mermim kaldı. Kaç mermisi var onun? Adam geldi. Şşş, dur.
54.
Reload atmam lazım.
Tepede bir adam var.
Bekle Enes.
Bu atlayan kırmızılı sen misin Engin?
Nerede o? Bir tane adam var burada Hazmet. Duydum.
Önünde olması lazım. Tabii gördüğüm sen.
Gördün mü? İki body attım.
Öldü öldü öldü.
Yatağım var.
Atla gelen benim.
Gel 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 koş.
Geldim ben kanka, direkt yanındayım.
Tamam tamam. Aa, lootlamıyorum seni, gel.
Bir kişi daha geliyor galiba.
Tamam tamam. Ben.
Oğlum holo bir de. Ne diyorsun?
Oha, ev yıkılıyor lan.
Gel Fatih. Gel.
Kırmızılı sen misin Engin?
Hı hı, gel.
Geldim.
Silah nerede benim ya?
Gel bende gel. Al.
Al kanka sen şu hazmatı. Al mermi.
Fatih gel.
Mermi al. Mermi al.
Fatih gel.
Hazmatı da al.
Aldı Engin.
Al şu silahı. Al şunu. Al şunu da giy. Fatih hızlı oyna.
Hazmatı giy hazmatı Engin.
Adam gelecek oğlum.
Fatih gel Fatih, silahlar burada, gel bende gel.
Enes.
Ne, nereydi kanka?
Seçil. Seçil raidleyek burayı. Var mı yapınız?
İşte burayı demiştim. Burayı demiştim.
Var mı odununuz falan Enes?
Yok kanka.
Kanka burayı alalım.
Hepsini şey. Kasım mı? 2 dakika diyeceğim de şey var.
Nerede kasabiliriz kanka? 2 dakika odun kasalım aşağıda. Fatih git odun kas Fatih.
Cezam var. Al balta verim. Al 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 balta
Fatih.
Tamam ben gidiyorum.
attım.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Okey.
Adam geliyor Enes. Adam geliyor.
Gördüm. Gördüm. Gördüm, sus. Gitme Fatih, gösterme. Fatih gösterme. Orada adam.
Bekle bekle.
Sağlıyorum.
Öldü öldü herhalde. HSB'de attı.
Ben yattım.
O da öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü. O da öldü.
Ben yattım. Beni kaldırabilir misiniz?
Bir daha var. Bir daha var. Bir body attım. Bir full et.
Bu adam şırıngalayacak, arkalayacağım. Aa, arkada da adam var, ne yapacağım? Arkada da adam var. Enes. O double. Double ölmedi mi?
Hı. Engin arkan geldi.
Kanka çok sıkıştım. Double attım, ölmedi ya. Öldü. Sağ öldü. Bekle. AK öldüm bilmiyorum evet.
Ölmedi kanka. <clears throat> Ona mı double attın?
Arkaya oynuyorum. Yaratıcısı nerede bilmiyorum böyle ben. AK ölmüş olabilir oğlum.
Ölmüştür kanka, yoksa rushlar <clears throat>
Bu adamın yaratıcısı nerede bilmiyorum. Abi gelin buraya.
100 saniyem var.
Biliyorum.
Rushlıyorum.
AK ölmüş mü? Ölmemiş. Kanka bana çok dolu.
Tamam TC kır kanka.
Ben gidiyorum.
Git karakola git.
Bir tane seç alacağım direkt. Çek silah eline.
Güneş çok kötü vuruyor.
Biliyorum. Oğlum bu kapı.
Bir şeyler yaparız kanka, kapatırız burayı.
Siz çatıştığımız evin orada mısınız?
Bekle. İçini çek, içini çek. İçini çek Enes. Çabuk.
Aa, kim vurdu lan beni?
Bu ne oğlum?
Oraya atabiliyor
Aa, bu ne?
Kanka buraya bir şey
Ha.
muyuz?
koyamıyorum.
Tarık vurmuş.
Bekle, gel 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 gel.
9 Oha.
Kapı kilit. Bekle. Bekle dur. 31 31.
Dedim TC doldur diye.
Ha.
Tis yatıyorum şuraya. Adam geldi bak. Ses verme, ses verme. Oğlum buranın canına bak.
Bura altı. Yere falan bak.
Başlarım lan. Üzerini boşalttın. Takip et bakalım. Aynen bekle. Geliyorlar herhalde. Aynen aynen yakınlar. Gel buraya, buraya gel.
Tam bize doğru mu çıkıyorlar?
Bana doğru gel. Eğil eğil. Eğil.
Eğildim ben. Ben yapmıyorum.
Bir tanesini direkt fırlayacağım.
Çıktı. Ben düştüm kanka.
Yatağa attınız mı? Yatak çıkın bir.
Adamın silahı nereye gitti ya?
Ben geldim, ben koşuyorum.
Doggy boy. Sen misin?
Ben benim silah nereye uçtu acaba?
Ben üzerime eve bırakmam lazım. Git tut orayı.
Oraya mı?
Git, git tut git. Dur, adamı gördüm. Body. Öldü, silahı vardı.
Kanki benim kendi silahımı bulmam lazım.
Kanka sonra buluruz. Öldürdüm.
Ben düştüm kanka, yerdeyim.
Tam adam tekti. Bekle, kaldırmaya geliyorum.
Ya arkanda adam var, arkanda adam var. Sıkacak.
Kaldırıyorum.
Bakıyor.
Artık yok.
Silah nerede? Burada. Ben eve giriyorum kanka.
Kemal'ın silahı nerede? Aldım. Mermisini de aldım. Gelin bak, aşağıda botlu var. Bakayım nerede o? Şeyde lan Enes, gel.
Soldan iniyor kanka.
Gel bir gel.
Nereden iniyorsun lan? İniş var mı orada?
Adam sıkıyor onlar ya.
Evin oradan ya büyük ihtimal. İnmeyin aşağı hadi.
Niye?
Şu an biz gitmiyoruz.
Yerde la yerde.
Script gidiyor. Script gidiyor kanka.
Adam öldü. AK'liyi de gördüm. Tek tek sıkıyor. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Takip edin beni. Enes. Adam var çatıda. Şu evin sahibi online'miş kanka burası. Aa, evini kapatıyor, evini kapatıyor. Evini kapatıyor. Bek vuracağım. Bekle. Ya da bunları boş verelim. Bak şu.
Sanki sağda naked var.
Tam lootlamış.
Ama boşver.
Hazmat kime pusuyor lan? Kim birine eğiliyor mu? Buradan inebilir miyim?
Bak şu sağda adam var. Bekle. Hayır.
İniyorum kanka ben buradan.
AK'liyi öldürdü.
İndim kanka.
Güzel kardeşim.
Sanki hazmat var, hazmat var arkada.
Adam rushlıyor mu? Şu malı vur.
Ah be, mal böyle.
Enes buraya gel Enes.
Aşağı indim kanka ben.
Rushlıyor kanka.
Ya evden AK sıktı salak.